Babatorik.
Premier Lig'de Liberty Stadında Güney Galler'de Swansea lider Chelsea'yi konuk edecek. Swansea 11 puanla 11. sırada. Chelsea ise liderliğini devam ettiriyor. 22 puanda geçen hafta evinde Manchester United'a yenilmesine rağmen geçen haftaki karşılaşma olaylı şekilde sona ermişti. Offside'dan yedikleri golle 3-2 yenilmişlerdi. Hafta içinde özellikle de Mata, Oscar, Hazard gibi oyuncuların da dahil edilmesiyle genç Manchester United karşısında uzatmalarda 5-4'lük galibiyetle Di Matteo'nun takımı biraz moral kazandı. Fakat Manchester United maçından sonra hakemi ırkçı söylemin nedeniyle federasyona resmen şikayet eden Chelsea'de bu kez de Manchester United'da hafta içinde oynadıkları karşılaşmada taraftarlardan birinin özellikle Welbeck'e maymun işareti yaptığı gözüküyor. Dolayısıyla Stamford Bridge'deki olaylar yüzünden ırkçılıkla ilgili davalar üst üste biniyor. Daha önce biliyorsunuz Terry'nin de şu anda cezası devam eden Terry de bunlardan bir tanesiydi. Dolayısıyla orası biraz sabıkalı bir stat haline gelmiş <clears throat> oluyor İngiltere'de. Geçen seneki fikstür 1-1 bitti. Galler'de oynanan karşılaşma, Swansea'de oynanan karşılaşma. Londra'da Chelsea 4-1 kazanmıştı. 90 artı 3'te Taylor'ın şu anda ayak bileğinin kırık olan Taylor'ın kendi kalesine attığı golle beraberliği zor kurtarmıştı Chelsea. Onu hatırlamamız lazım. Chelsea'nin son 8 maçının üst bittiğini söyleyelim. Capital One Cup'ta iki takım da yoluna devam ediyor. Swansea cephesinde de Anfield'da Liverpool'u 3-1 yenmenin keyfi devam ediyor. Swansea Middlesbrough ile eşleşti. Capital One Cup'ın çeyrek finalinde Chelsea ise devleri 1-1 eleyen Leeds'de deplasmanda karşı karşıya gelecek. Aralık ayında oynanacak bu karşılaşmalar. Swansea geçen hafta Manchester City ile oynadı. Kaleci Vorm'un gol yerken sakatlandığı maçta, tek golü yerken sakatlandığı maçta 1-0 yenildi. Daha derli toplu gözüktü eski maçlarına göre. Lige çok iyi bir başlangıç yapmışlardı. Daha sonra bayağı sallandılar. Çok kolay gol yiyen bir takım hüviyetinde. Geçen sene evinde çok daha sağlam performanslar vermişlerdi. Dolayısıyla yeniden Manchester City maçında özellikle de büyük takıma karşı ve deplasmanda oynadıkları maçta defansif anlamda, takım savunması anlamında da çok başarılı gözüktüler. Chelsea'nin çok kolay gol bulduğunu biliyoruz. Ben yine de bu savunmaya rağmen Chelsea'nin bu karşılaşmadan galip geleceğini düşünüyorum. Swansea zorlayacaktır ama az farklı da olsa Chelsea kazanacak.